Oyunum.
Tüt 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 tüt.
Bak oyunum diyor ki beni bir salın diyor. O sırada
Kanka öldük biz. Biz öldük.
<laughs>
<laughs>
Peşe ne almıştım ya? Of ya.
Hey George, Kersene Watch.
Kersene ne demek kanka?
Kanka hayır.
Kelime meali, kelime meali.
Ne alakası var mı
Araç araç tutun, tamam uzatma,
Marked a location.
Allah?
araç geldi. Geliyor.
Marked a location.
Attım. Bize geliyor, göstermesenize gö. Tarayalım mı? Ne?
Ararız kanka.
Gittiler.
Bak
Yanıyor,
Bak ya amına.
baksanıza.
yanıyor, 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 yanıyor. Vurayım mı?
Aa, yanını tarayalım mı?
Vurayım mı?
Aa, tutsa.
Dur geçecek yere.
Tara.
Tepesine oyna hacı.
Hayır hayır oynamıyorum.
Tepeyi aldılar ama.
Oynuyor.
Şu arabaya baksanıza.
Marked a location.
Bakın arabaya.
Arka, arka. Arka attı. Nereden attı bilmiyorum.
Tamam arabaya bak. Bir kişi baksın arabaya, çıkarmayın onları.
Bakıyoruz kanka. Yattım yere.
Koşuyorlar kanka adamlar.
Render mayını girdi, bayılttım.
Bir bayağı vurdum.
Bayılttım. Oynuyorum tepe.
Evet, arka sağlam, arka sağlam.
Bir daha kanka.
Burada yat. Bak.
Marked a location.
Arka tepeye dikkat. A G R e, P P.
Kanka.
Harbi mi diyorsun? Nerede?
Ha burada burada.
Watch out!
Kanka şu an durdum burada.
Gel at bana beş elli altı bir.
altı bıraktım. beş elli altıda bıraktım altmış tane. Çok kastı.
Gördüm adamı şurada.
Marked a location.
Aa aşağı kulübeye kafa gelmiş.
Marked a location.
Sen dua et, oyun yarıldı ya. Ya sen ona dua et ya. Şu ağacın orada da gördüm ha.
Marked a location.
Şu arabanın orada da var.
Marked a location.
Oyunun sesi bana az geliyor gibi.
Aşağı iniyor adam.
Kanka. Oyunun sesini açacağım. Azmış zaten.
Watch out!
Umut beş elli altı atsana lan biraz.
Evet, oyun öldü.
Aşağı aşağı mek, aşağı mek.
İçerideki lootları alabiliyorsan al. Bir sürü var. Bak gel.
Kanka kankacığım şu taraf mek.
Dur bek.
Marked a location.
Durdu durdu mu durmadı mı infom yok.
Dur, durmuş durmuş şurada.
Marked a vehicle.
Aa. Ya A V M mi var? Göstersene sen de.
Info ver.
Hadi yaparsın oğlum. Şu ağaç değil mi?
Vuracağım.
Marked a location. Watch out!
Kayda tutma. Sonra dört.
E S body vurdu.
Bir nak. Tam sal. Bana sıkmayın amına. Gitti.
Kanka adam var da sıkıyorum lan.
İkisi de nak, ikisi de nak, iki kapı oynadı ya buraya tek.
Vallahi
Ön ev boş kanka. Mavi.
sana kimse oynayamaz.
Kaldım.
Bende yüz tane kaldı ona buna.
Kanka adamdan yetmiş dokuz para çıktı.
Tam bana beş elli altı çeksene zor oradan bir yüz elli tane.
Kanka gel sen çek. Çantamda yer yok. Alamıyorum artık.
Kanka e, neyse ben de çekmeye geliyorum ya.
Buggy oynadı.
Ne?
Bir kişi çeksin bak aşağı yeşiller çıkıyor kanka.
Aa,
Lut tepeyi salma. Koru orada düşme Lut. Beyler seri çıkın.
Çıktım çıktım. Arabanı S F çek Zoro.
Watch out!
Şu eğimdeki.
Kanka alan kapanıyor. Gidiyoruz gidiyoruz. Ya safe'e gidiyoruz yani.
lan.
Değil mi eve eve?
Ee, doluysa
Değil ama da.
Baygınım sürünüyor.
acele etme, acele etme. Gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Bu ev boş da alan.
Kadir araban var mı?
E, var var McLaren'ım vardı.
Altta, altta smoke, altta smoke.
İnfo ver.
Watch out!
Adamlar koşuyor.
Marked a location.
Biraz.
Beyler alan.
Aracı oynuyorum.
Beyler alan.
Adam adamların lobuna giriyorum. O tepede kalın, alanla gelin bana. Bir kişi gelsin, gelsin bir kişi.
Geldim.
Saniye.
Tamam.
Hadi gidelim.
Alanla oynayacaksınız.
Kanka adamlar açıktı ya. Sonradan göremedim amına koyayım. Ya ne oluyor?
Adam açıkta, adam açık.
Bir finish.
Ne diyorsun oğlum?
Altı dikkat et.
Sen çok iyisin be.
En arka evi vurdum. Vurdum. Taşındı.
Watch out!
Uyu üç yüz metre. Aldım onu rakip gözüne. Ben de oraları oynayayım mı?
Bekle, alanla.
Ön evde ağaç.
Öldü, önüm öldü.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Atladı kanka.
Nerede? Dört kişi açık.
Marked a location.
Ha yok, eğimde vermiş. Ay kapatacak
Beyler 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 infom
Ne?
vurdum.
oynayın. Arabayla infom oynayın.
Marked a location.
Gel Nut. Bak. Nut sür arabayı.
Kerem sen de, Kerem sen de aşağı şu çukura gireceğiz.
Nut arabayı. Enerji basıyorum.
Ev safe mi? Ben eve bakacağım. Infom oynayın siz. Yok ev salla.
Kanka.
Mavinin çatıda kanka, adamlar alan.
Dur.
Oğlum çok iyisin lan.
Ay sol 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 sol.
Çok iyisin oğlum.
Çok iyisiniz lan. Alan dışındayım.
Alana gelin. Git dön Kadir.
Bekle.
Alana düştü bir tanesi.
Beklerin geliyor. Vur şunu.
O yerimize bak lan.
McLaren'ı vuruyorum.
Vur.
Oğlum bu maklarlar ne yapıyor?
McLaren öldü.
Duvarında var.
Tamam, alan bizde, smoke'ladım.
Watch out!
Bombaya bakın şimdi.
Onlar iki mi, tarlada bir yatıyor mu?
İki, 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 iki herhalde kanka.
Tarlada.
Tarlayı vurdum herhalde lan ben şurayı.
Marked a location.
Hayır hayır öne doğru koşmuştu evdeki.
Aa, sıkıyorlar, alan dışı çıkmak zorundalar. Sıkalım, ben alan dışı kalacağım kanka.
Tamam.
Ben burada tam
Nak, evnak, evnak, evnak. Oynuyor.
oynuyorum açıkta.
Oyna. Arabayla ez, arabayla ez. Ez, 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 ez.
Öyle yaptım öyle yaptım dur.
Be- benim bombalara düşmeyin.
Ya gel.
C.
Çok iyi beyler.
Kanka ben çıkıyorum. Aa!
Kaç kill, kaç kill?
Daha Yiğit gelmedi lan. yedi var.
We're the best.
İki.
Çok iyi videolar çıkardık.
Vallahi.
Killer kaç Kadir?
yedi, sekiz, dokuz,
İki.
Rakip kötü isteyeceğim.
on, on bir, dört daha on altı kanka.
Helal, elinize sağlık.